O yüzden size bir Matrix'te yaşıyoruz diyor. Uzun zamandan beri ben CIA'nin yazmış olduğu makaleleri araştırmaktayım. Hem yapay zekanın desteği gelmesiyle çok daha hızlı bir şekilde analiz edebiliyor, raporlara sahip olabiliyorum. Ne anlama geliyor? CIA'nin insanüstü, yani olağanüstü bir insan yaratma için uzun zamandan beri çalışmaları var ve bu kaynakların belirli kısımlarını da internet ortamında paylaşıyorlar. Çünkü arka tarafta insanlar da bunu bilmek istiyor. Ve araştırmalara baktığımda insanların titreşim enerjisiyle istediği frekansa kendisini kodlayabileceğini söylüyorlar ve bunu da bayağı bir kez başarmışlar. Hatta bunun bazı yasalarını, yani maddelerini toptan gizlemişler sevgili arkadaşlar, paylaşmamak için ve herhalde aradan 20 yıl geçtikten sonra halkın baskısına dayanamayınca da bu maddeyi tekrar geri koyuyorlar. Kayboldu diyorlar ama bir şekilde geri geliyor. Her neyse, bu tabii ki arka tarafta ben yıllardan beri hem öğrenme isteğimin olduğu hem de gerçekten hayatımda da böyle tuhaf astral seyahat ve diğer böyle şeyleri hep sürekli olarak hem rüyasal olarak hem de ilginç bir şekilde ruhani tecrübelerle elde ettiğim için bir şeyleri anlamam gerektiğinin farkına vardım ve bu bir uyanış.